Fiyu goFi.
Muhammed arkandan geliyor.
Tamam.
Onu bilmiyorum da mermim bitti.
Öldürdü mü seni Muhammed?
Aynen.
Arkadan geliyordu bak.
Bana gelebilirsiniz. De 4 kişi. Diyor.
Önümüzde Cenk Bey.
Solda giriyorlar içeri birden.
Daha çok soldular.
Solda. Hemen A'nın içinde. Oha, aldılar lan A'yı.
Adamlar dele dele geliyor abi.
Allah ölmedi be. Zaten 6 saniyemiz kalmıştı, sıkıntı yok. Şimdi A mı B mi? A mı diyeyim B mi diyeyim?
Vallahi bilmiyorum.
Tanklar manklar her yerde. Tanklar bilgisayar.
Bizde de tank var ya.
Bizdekiler salak. <laughs> Bizdekiler akıllı olanlar değil.
Öyle.
Oha ya.
Tanklar geliyor aşağıda. B'ye geliyor.
Cenk abi.
B'ye.
Önüm var ya full adam kaynıyor.
Ama tank bana nasıl sıkıyor ya?
Test ettim.
Allah Allah. Benim yarım milyon tank. Adam robotla kesiyor ya. Bu işte. Benim videolarımı izlemiş. Ne yapmış bu? Tank B'ye girdi.
A mı B mi?
B.
Oo. O zaman bitti.
Ne yapıyorsun Muhammed? Bana mı şey yapacağım?
A'yı geri alıyoruz lan şaka gibi. Bir C mi var bir de?
Evet.
Tabii.
Hangimiz defans yaptık oğlum?
Valla ben C'yi bekliyorum.
Adam şey A tersten giriyor A'ya. Şey B'ye.
B'ye bakayım bir de. C'de uğraşıyordum ben işte bir yandan.
Öldürdüm ya şöyle. Çünkü B'de çok adam var. Var ya. Hayatı küfür. Böyle diyeyim sana.
Kaybettik.
Niye tutuyoruz oğlum?
Allah Allah.
Oha adam nerede ya?
Nerede geldi?
Abi C'ye geliyorlar bak. Tek kara C var.
Oğlum niye? B'de şu an tek ben varım ha. 1'e 5 diyor.
Oğlum herkes bir tane atıyor buraya da ben ne yapayım burada tek? Birisi içeri girse ağzına bir yerden bari.
Oo.
Benim öldürmekten sıkıldım var ya bak o derece.
C'ye düşüyor şimdi.
Robotla kesti ipne yine beni. B an ben öldüm bak, B anında gitti. Anında gitti.
Yuh.
Enemy attack confirmed at Charlie.
We have re-established objective control.
Be advised, Charlie is under attack. We took back the objective.
Araba geliyor içeriden. Arka tarafta, arka tarafta.
Şu C'nin içine yattım abi. 3 kişi vurdu.
Ben de C'nin
Yattım yerde.
Aa, arkadan geldiler, arkadan girdiler. C'nin arkasından girdiler. Benim çıktığım yerden girdiler.
Cenk abi 5 saniye oradayım. Eğer bir şey yapmazsan sana güveneceğim ben.
Bir şey yapmıyor.
Geldim.
Tank da geldi.
C'yi aldım geliyorum.
İçeride adam var, içeride adam var. Tam ortasında adam var.
Nerede?
31 kişileri kaldı ya. Bir tutarsak
Hepsi soldan gelecek. Haberiniz olsun. Şu an 6 kişi falan girdi o tarafa doğru.
Tank var B'de. B'yi alıyoruz şimdi.
C'yi bırakmayın. C'yi alınıyor şu anda.
C'ye de gideceğiz göre.
Ne alıyorlar?
C'de sıra. Ben de arkadan arkaya bakacağım.
Solda ileride bir adam var. Solda. Apartmanın en önünde.
Birisini yakıyorum ben. Solda bir ortada birisi var.
Hop.
Vurdum.
Bir tane arkadakileri aldım. HP 0. Fullenmesini bekliyorum. Abi hepsi yerde sürünüyor bak hepsi.
Aynen.
Hop. Aa. Yetişe basamadım. Abi adam shotgun'la nasıl gelebilir buraya kadar ya?
Yaktım birini. Bomba attı bu. Ne verdik var ya. Bak o derece.
Aynen öyle. Bak o kadar kaybetmeye rağmen çok iyi.
Tekli yerlere tutamadık. Üçlü yere tuttuk. Şaka gibi.
Aynen öyle.
<laughs> Saçmalık ya.
Aynen.
Oğlum baksana 18'e 6 oğlum. İman gücüyle oynadım.
Hı.
Birinciyim zaten. Oyunda birinciyim lan.
Aynen en başta sen vardın.
Hı.
Oğlum B'yi zaten bir çöktüm içeriye. 1'e 5 dedi.
Fiyu goFi.